Şimdi bir bölgede iki tane aynı tip oyuncunun kulübede otururken olmaz.
Çok güzel bir mesaj var da oynatacağım. Sana tekrar döneceğim. Zafer Omay geçmiş olsun. Kaç gün oldu yavrum bilmiyorum. Karantinadasın. Covid on dokuz olmuştun.
Zafer sık sık yazıyor sosyal medyadan iyi oldum ya.
Bir hafta oldu. Aa, iyiysen şükür Allah'a. E, tekrar söylüyorum, not et Zafer'im. Bunu not et. Bunu not et ki gelecek yüzyıllar bunların sıkıntısını yaşamasın. Bizim en büyük sıkıntımız bu Covid ve korona salgın konusunda en büyük sıkıntımız bir rehberimizin olmamasıydı. O yüzden bu sana uğradı, bu illet diyelim, bu virüs diyelim ama onunla baş edeceksin. Sen dirençli bir kardeşimsin. Çok güzel bir şey yazmışsın. Şu anda Azerbaycan'da Ermenistan'la savaşan e, tüm Azeri kardeşlerime yürekten gönderiyorum ben de başarılar dileklerimi ve gönlümü gönderiyorum. Zaten o da demiş ki benim sorduğum göz kamaştıran gön, e, şey demiş, hani iyi yayınlar gönlü güzel abilerim. Bugün göz kamaştıran en güzel şey Türkiye Azerbaycan bayrağıydı.
Evet.
E, statta böyle bir
Tribünden.
Evet.
görüntü vardı. O da dikkat çekmiş. Şenol, senin bir sürü troll arkadaşın mı